Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli Hataylı, İskenderunlu kardeşlerim, hemşehrilerim, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Yaşadığımız afetlerde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Hatay'ımıza, İskenderun'umuza bir kez daha başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Mübarek Ramazan ayının rahmet, bereket ve manevi ikliminde birçok medeniyete kucak açmış, birçok mazluma kucak açmış Akdeniz'in kalbi Hatay'ımızdayız, İskenderun'umuzdayız ve bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle afetzede kardeşlerimizin istikbale, geleceğe güvenle bakacağı, evlatlarını güvenle yetiştireceği yeni konutların temellerini umutla, azimle işte burada İskenderun'da hep birlikte atıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, kıymetli Hataylı, İskenderunlu kardeşlerim, devletimiz emin olun Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde afetin ilk anından itibaren bölgedeydi. Bakanlarımızla, vatandaşlarımızla, hemşerilerimizle, kardeşlerimizle birlikte ilk andan itibaren afet bölgelerindeydik ve Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milletimizin yanındaydık. Birlik ve beraberlik çatısı altında hiçbir gönlü ıssız bırakmadık. Koştuk, durmadık ve mücadelemizde bir an olsun bile kardeşlerim duraksamadık, yorulmadık ve her bir yokuşu milletimizin duasını alarak omuz omuza milletimizle birlikte çıktık. Valilerimizle, belediye başkanlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla, iş dünyamızla, kanaat önderlerimizle, tüm vatandaşlarımızla birlikte el ele verdik, canla başla çalıştık. Allah'ın izniyle canla başla çalışmaya da devam edeceğiz. Aziz milletimizle Aziz milletimiz, AFS'de kardeşlerimiz çok iyi bilmelidir ki biz aklımızla, fikrimizle, gönlümüzle Hatay'dayız, İskenderun'dayız ve inşallah projelerimizle, çalışma arkadaşlarımızla birlikte yükselen Anadolu'nun şehirlerini ayağa kaldırmak için buradayız. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız burada. Tarihin, milletimizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın önünde sizlere söz veriyoruz. Allah'ın izniyle biz gönlümüzde taşıdığımız bu sözleri tutana kadar buradayız. Hatay'dayız, İskenderun'dayız. Her bir yuvaları kardeşlerimize teslim edene kadar buradayız. Sıcak yuvalarında ocaklar yanana kadar yine sizin yanınızdayız ve bu kararlılıkla 15. gününde başladığımız inşa sürecinde Sayın Cumhurbaşkanımızın inşallah birazdan teşrifleriyle, liderliğiyle birlikte 46. günde 50 bin rakamına ulaştık. 50 bin konutumuzun sözleşmesini yaptık ve dün itibariyle Maraş'ta temellerimizi atmaya başladık. İnşallah 365. gününde de vatandaşlarımıza, Hatay'ımıza, İskenderun'umuza teslim edeceğiz. Ve birlik beraberliğimizin şehri Hatay'ımızı bir yıl içerisinde kendi değerleriyle, kimliğiyle, tarihiyle, kültürüyle, şehircilik değerleriyle yüzlerce yıldır akıp gelen sosyal hayatıyla yeniden ayağa kaldıracağız. Camilerimizi, medreselerimizi, hanlarımızı, hamamlarımızı, köprülerimizi, tüm tarihi ve kültürel değerlerimizi ihya edeceğiz ve yükselen Anadolu'nun kadim şehri Hatay'ımızda yeni bir şehircilik destanı yazacağız. Hatay'ımızı yeniden dirilişin şehri yapacağız ve şanlı tarihimizin merkez şehri haline getireceğiz. Ülkemizin, bölgemizin inşallah parlayan yıldızı olmaya devam edecek. Allah bizleri sizlere, Hatay'ımızın güzel insanlarına, canlara, Habibi Neccar'ın torunlarına mahcup etmesin diyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Bakanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, değerli hemşehrilerimiz, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'yı kürsüye arz ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı, değerli Hazirun, acıları taze ama geleceğe inancı tam Hataylı kardeşlerim. Hepinizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Yurdumuz asrın felaketini